Evet değerli takipçilerim, bugün sizlerle kıymetli yazar Agatha Christie'nin 10 kişiydiler. Önceki baskılardaki adıyla 10 Küçük Zenci romanını konuşacağız. Hikayemiz Asker Adası denilen bir adada 10 kişinin toplanmasıyla başlıyor. Bu 10 kişi birbirini tanımayan ve aslında birbirini hiç görmemiş olan 10 kişi. Tek bir ortak noktaları var. Belli konularda suç işlemeleri. Belli konularda suç işleyen bu 10 kişi Asker Adası'na niçin geldiklerini bilmiyor. Asker Adası'na Une Owen adında biri tarafından çağrılıyor. Tabii bu takma bir isim. Kitabın sonunda bu anlaşılıyor. Bunu yapan kişi takma bir isimle onları karşılamak istemiş. Çünkü niyeti belli bir suç işleyen bu kişilerin kendi içinde adaletlerini sağlamak, öldürerek kendi cezasını kendi kesmek yani. Bunun için onların yakınları hakkında bilgiler topluyor. Yakınlarının ağzından mektuplar yazıyor. Bilimsel, kültürel bir davet varmış gibi. Bu kültürel davete katılan 10 kişi kendilerini ölümün beklediklerinden habersiz bu adaya giriş yapıyorlar. Adaya giriş yaptıklarında gayet modern bir ev. Hiçbir eksiği yok. Hiçbir gizli saklı bölmesi yok. Burada başımıza ne gelebilir ki diye düşünürken teker teker öncelik kitabın sonunda anlaşılıyor tabii bu. Öncelik en hafif suçludan başlamak üzere öldürülüyorlar. Tabii bunların suçları bir plakta önce herkese itiraf ettiriliyor. Bir plakla daha doğrusu açığa çıkarılıyor. Onlar da suçların yüzlerine vurulunca her biri en yakın arkadaşlarına olmak üzere itiraf etmek zorunda kalıyorlar. Bu 10 kişiden benim kendimi en yakın hissettiğim kişi Vera karakteriydi. Çünkü Vera karakteri aslında görünüşte bakıldığında Çok güçlü bir kadın ve zorluklara karşı boyun eğmeyecek bir kadın ama 10 kişi, yani onun öncesinde 9 kişi peş peşe öldürülünce akıl sağlığını kaybediyor ve bu da psikolojik sorunları olduğunu gösteriyor. İtiraf etmem gerekirse kitabın başlarında adada onlar haricinde birinin olduğunu düşünüyordum. Vera'nın sevgilisi Hugo'nun olduğunu. Ama sonra kitaba bakınca bir hukuk adamı olarak adlandırabileceğimiz Yargıç Wargrave'in öldürüldüğünü anladım. Yargıç Wargrave oranın ünlü bir mahkemesinde görev yapan bir hakim. Seton adı verilen bir idam mahkumunu gereksiz yere öldürmekten suçlandığını görüyoruz kitabın başlarında. Sonradan Seton'un gerçek bir suçlu olduğu ortaya çıkıyor. Ama Seton'u kendini suçlatması da bir nevi oyun Yargıç Wargrave'in. Çünkü dikkatleri kendi üstünden çekmek istiyor. Küçüklüğünden beri birilerini öldürme merakı var. Bu birilerini öldürme merakı neticesinde adım adım bilgi toplaya toplaya bu 10 kişiyi buluyor. 10 kişiden mesela Doktor Armstrong ameliyathanede içki yüzünden kurtarabileceği bir hastayı öldürüyor. Anthony Marston ilk ölen iki çocuğa çarpıyor ve bu işin ilginç bir tarafı daha var. Hepsi o dönemde çocuk tekerlemesi sayılabilecek bir tekerlemenin sırasına ve oradaki şekillere göre öldürülüyor. Yani katilin bu noktada biraz sadist olduğunu söyleyebiliriz. Hukuk adamı olmasına rağmen. General MacArthur 3. sırada öldürülen bir general. Eşiyle evlilik dışı ilişki yaşayan bir aslındaki bir askeri öldürüyor mesela bu noktada.
Bu aslındaki askeri öldürmesi aslında savaş esnasında yapılan küçük bir hata olarak görülse de yargıç Wargrave haricinde diğer suçlularda olduğu gibi bunların hepsi bilerek yapılmış kasten öldürmeler. Tabi yargıç Wargrave bunlardan Anthony Marston ve Bayan Rogers'ı bilerek öldürüyor. Bay ve Bayan Rogers'a gelirsek de onlar da çevrelerinde oldukları evinde hizmetçilik yaptıkları ve evlerinde yaşadıkları kadını öldürüyorlar. Yani daha doğrusu içmesi gereken bir ilacı geç vererek ölümüne sebep oluyorlar. Tabi bizim yargıç Wargrave ilahi adaletten onları öldürmek istediği için Anthony Marston'ın ahlaksız birisi olduğunu, o toplumda öyle yetiştiğini düşünerek Anthony Marston'ı siyanürle zehirleyerek Bayan Rogers'ı da kocasının etkisinde kaldığını düşünerek uykusunda hafif bir biçimde öldürüyor. Yani çeşitli şekillerde öldürüyor. Benim burada aklıma takılan şey, acaba daha ağır suçluları öldürebilir miydi? Birilerine tecavüz etmiş, birilerini o tecavüze, intihara sürüklemiş birilerini öldürebilir miydi acaba diye düşünüyorum. Ama bir yandan da şunu düşünüyor insan. Herkes kendi cezasını kendi keserse hukuk neden var diye düşünüyor. Ama şöyle bir durum da var. Bazı noktalarda hepinizin bildiği gibi hukuk ve adalet yetersiz kalabilmekte ve uygulayıcıları tarafından, daha doğrusu uygulayıcılarının satılmışı yüzünden uygulanmayabilmekte. Dolayısıyla Agatha Christie romanı öyle düşündürtüyor. Bu arada kendisi Çok sevdiğim bir yazar olmasına rağmen okuduğum ilk romanı 10 kişiydiler. Çünkü PDR okuduğum dönemde her ne kadar okumak istediysem isteyeyim, insanların cinayet işlemekteki psikolojileri üzerine kafa yorduğumdan cinayet romanı okumaya henüz hazır hissetmemiştim kendimi. Ama şimdi kitap ve film kulübündeki arkadaşlarım, onlara da buradan selam yolluyorum. Muhtemelen videoyu izliyorlardır. Onların sayesinde okudum ve bugün yorumunu yaptık. Bugün 10 Aralık Pazar, saat 19.21. Size Elazığ'dan güzel bir pazar gününden seslenmenin mutluluğunu yaşıyorum. Umarım siz de bu kitabı okurken benim kadar keyif alırsınız. Çünkü çok sürükleyici bir kitaptı. Katilin kim olduğunu bulmaya çalışırken birçok ihtimali düşünebiliyorsunuz. Kimin kimi öldürdüğüne dair ya da kimin ölmediğine. Umarım sizin için de keyifli bir kitap olur. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum değerli takipçilerim. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.